İşte bu yüzden sana sanki benim şoförümmüşsün gibi davrandım. Yani yanlış anlama, sen benim şoförüm falan değilsin.
Ha iyi ki söyledin Arzu. Aa, bak bunu söylemeseydin az daha gidip arabaları cilalayacaktım ben de, limuzinleri. Olur da akşam bir yere çıkmak istersin diye.
Ay bana vallahi. Ay sen bana 8 değil 4 milyar ver. Ben cilalamayı geçtim. Tekerlekleri üfleyerek şişiririm.
Ben sana 2 milyar vereyim, o tekerleklerin altına yat. Arzu!
3 milyarı olur.
Ay abla bana 2 milyar borç versene.
Önümüzdeki ayki maaşımdan kes Arzucuğum. Bana önümüzdeki ay 6 milyar yeter.
Arzu biliyor musun? Hata ettin sen. Ya Nalan Hanım'a her şeyi söyleyecektin. Ya sen bu halinle de çok güzelsin. Yani evet belki mesleğinde başarısız oldun. Belki seni kapının önüne koydular. Yani belki şimdi kimse senin adını anmıyor. Yani belki böyle sığıntı gibi ablanla eniştenin evinde yaşıyorsun. Ay ama Arzu iyi ettin. Ya çünkü ya bütün bunları söyleseydin işte onlar sana bir taraflarıyla gülerlerdi. Bak mesela ben şimdi düşününce kendimi tutamıyorum. <laughs> Gülüyorum. Pardon.
E o zaman biz seni hiç tutmayalım, şöyle alalım.
Arzu, otur yerine.
Abla sen bu işe karışma. Git limuzini cilala.
Arzu.
Ay evet, zaten sinirim tepemde.
Bana bak, senin sinirin tependeyse benimki seninkinin en tepesinde.
Eğer senin sinirin benim sinirimin en tepesindeyse benim sinirim de senin sinirin tepesindeyken en tepede.
Nerede?
Ay hanımlar hanımlar ya bir sakin olun. Yani alın şunlardan ikişer tane. Bakın ben de dün gece sizin gibi acayip sinirliydim. 4 tane aldım ben. Sonra bizim Mickey Mouse, Donald Duck, Scooby-Doo bir okey oynadık. Bir rahatladım, bir rahatladım. Alın bunlardan.
Abla benim için Nalan'a kendini ezdirmemenin ne kadar önemli olduğunu bilemezsin. Yani tamam, hatamı anladım. Bundan sonra böyle işlere seni bulaştırmayacağım. Tatlım, <laughs> içeri al misafirimizi. Bak sana 5 milyar maaş ödüyorum. Ah. <laughs> Tatlım, bu ne hoş sürpriz.
Tatlım.
Girsene.
Konsere kadar vaktim vardı, bir kapıdan uğrayayım dedim. Rahatsız etmiyorum ya.
Yok tatlım, ne demek, ben de kanal için emirler veriyordum işte. Genel müdüre. Şşt. İşte o dediğimi öyle yap, o öteki dediğimi de şöyle yap, tamam mı? O Melekler Konağı'nın yapımcısına da söyle, ben o diziyi benim kanala sokmam. Arzu Parlak öldükten sonra bitti o dizi, bitti. Ay hadi kızım bu söylediklerimi yap, hadi marş marş. E ama hadi marş marş diyorum. Ay bak görüyor musun? 12 milyar maaş veriyorum, hala sözümü dinletemiyorum.
Arzucuğum işler biraz kötü galiba. Tasarrufa gitmişsin. Hizmetçinle şoförün aynı.
Ha, şoförüm Dilek'in ikiz kardeşi hizmetçi Çilek.
Biraz kıt galiba.
Sorma öyle. Yani aslında 50 defa kovdum. Ama ikiz kardeşinin hatırına tutuyorum. Ne yapayım?
Ha.
Nalan Hanım, size söylemem gereken bir şey var.
Arzucuğum yani ne kadar küçük ve zevksiz bir evin var. Yani paranla rezil olmuşsun. Ya benim de böyle bir villam vardı, sonunda ahıra çevirdim.
Ne var? Neymiş bana söylemek istediğin şey?
Bu halının üstüne sokaktan geldiğiniz ayakkabınızla basmamanız gerekiyor. Çünkü bu halı Arzu Hanım için Çin'de özel olarak üretildi. El yapımı.
Nalan'cığım, yani biz aslında bu evde oturmuyoruz. Biz burada geçici olarak oturuyoruz. Bu evin 8-10 misli büyüklüğünde başka bir ev vardı. Ama o ev tadilata girdiği için biz de 8 aylığına falan bu eve taşındık. Ama bakma böyle küçük göründüğüne. Üst katlar alt katın 8-10 misli büyüklüğünde.
Ben senin kocanla tanışmak istiyorum. Neydi adı? Faruk? Faruk 26.
Ay Dilek, ben sana söylemiyor muyum her gün şu çerçeveler silinecek diye?
Haklısınız Arzu Hanım, çok affedersiniz ama kocanız Faruk Bey, Faruk 26, salonda maç seyrederken temizlik yapılmasına izin vermiyor. O yüzden temizleyemedim efendim.
Bana bak Dilek.
Dilek değil efendim, Çilek.
Tamam o zaman bana bak Çilek. Bu evde Faruk'un değil benim sözüm geçer. Kaç defa söyleyeceğim.
Yok anacığım, kafası basmıyor bunun. Kıt kıt, beyinsiz.
Doğru tatlım, kıt yani. Halbuki ben buna her ay 5 milyar para ödüyorum. Hayır yani 3 maaşını birleştirse kendine bir tane beyin satın alır.
Nalan Hanım, size söylemem gereken bir şey var.
Ama ben onu bu beyinsiz haliyle seviyorum. Hadi kapıya bakıver Dilek.
Arzu Hanım, isterseniz kız kardeşimi ta garajdan buraya bir kapı açmak için çağırmayalım.
Doğru, haklısın. O zaman sen bakıver Çilek.